Evet Nihan Hanım, şu anda nereye geldik?
Evliya Çelebi'nin alimler ve şairler şehri dediği, Mevlana'nın hayatının bir bölümünü burada geçirmekten bahtiyar olduğu şehir
Tokat.
Tokat'tayız arkadaşlar. Ve şu an Tokat'ı tepeden görebileceğimiz en iyi noktadayız.
Tokat'ta ilk yerimiz Peri Konağı Kahvaltı Evi. Burada güzel bir kahvaltı yapacağız ve sonra Tokat'ı gezmeye başlıyoruz. Evet, şimdi Tokat Ulu Camii'ne geldik. Burası Danışmentler zamanında yapılmış muazzam bir eser.
Şimdi biz neredeyiz dedin Ata?
Burası Sulu Sokak. Burada işte Tokat Ulu Camii var. Birkaç tane böyle tarihi eserler var.
Müze var. Müze gezdik. Hava biraz böyle güzel ısınmaya başladı.
Evet, güneş gözlüğü takmam lazım.
Güneş gözlüğü deyince aklıma pembe gözlüğüm geldi.
Gözlerim, gözlerim, gözlerim kamaşıyor.
Her yerde bir pembelik bir şekilde kendime katarım. Bu benim gerçeğim çünkü.
Şimdi Mahperi Hatun Kervansarayı'na gideceğiz. Bir bak bakalım Google'dan. Hangi tarihçesine bak. Hangi Selçuklu Sultan'ın eşiymiş. Bir görelim bakalım. Gitmeden bir inceleyelim. Mahperi Hatun Kervansarayı'na geldik. Burası 1238 yılında Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat'ın eşi Mahperi Hatun tarafından yapılmış. Kahveniz geldi.
Alıyorum. Teşekkürler.
İçinde böyle bir ufak bir tesis var. Burada çayımızı kahvemizi içiyoruz. Bak bakalım nasılmış kahvesi Mahperi Hatun.
Bakalım Alaaddin Keykubat'ın miğferi gibi bir şeyde.
Evet.
Güzel mi?
Beklenen an. Kahve için beklenen an. Ayıkma zamanı.
Buradan Ballıca Mağarası'na geçeceğiz. Biraz soluklanalım, çayımızı kahvemizi içelim. Doğruca Ballıca Mağarası'na.
Yapı kare taş olarak üzerinde o döneme ait taşlarla inşa edilmiş ve hala günümüz şartlarında orijinalliğini koruyor. Tabii ki bakım, restore edilmiş, bırakılmamış. Birazcık böyle tenha bir yerde olmasına rağmen yani dönem dönem ihmal edilmeden restore edilmiş.
Evet.
Sadece içerideki iç avlunun örtüsü, yani tavanı günümüz şartlarına göre yeniden uyarlanmış, yapılmış. Diğer haliyle tamamen orijinal yapı. Yani o şartlarda orijinal yapı. Özellikle mesela şu kapı girişindekiler çok bariz yani. Onlara hiç dokunulmamış. Ama diğerleri belli yani restore edilmiş. Tam kare şeklinde korunmuş. Orijinalliği.
Evet. Evet, Ballıca Mağarası'na geldik ama burada bizi bir sürpriz karşıladı. Çünkü kapalı. Restorasyon çalışmaları varmış. O yüzden Ballıca Mağarası'na giremiyoruz. Ama rotamızı başka bir yere çeviriyoruz.
Kaz Gölü.
Ya da başka bir yer. Bakalım.
Şimdi bu restorasyon işi yaza hazırlık diye düşünüyorum ben. Tam böyle daha yeni Ramazan'dan çıkıldı ya. Normal yani. Daha önceden yapsalarmış daha iyi bir şey ama <laughs> nasip.
Neyse artık kısmet. Hadi görüşürüz.
Bizi kaybettiler. Onlar düşün.
Evet, Kaz Gölü'ne geldik. Gayet sessiz, güzel bir ortam var.
Şöyle dönelim mi?
Kuş sesleri.
Ben de hep böyle zıplıyorum.
Yok şöyle indireyim aşkım.
<laughs>
Şuraya çık istersen.
Yani çıksam yeridir.
<laughs>
Her kamerada ben böyle zıplayabilirim.
Şuraya çık istersen.
Evet, Kaz Gölü'ne geldik ama burası da restorasyon aşamasındaymış. Bunları daha önceden yapsaymış çok iyi olurmuş yani.
Ballıca Mağarası restorasyonda, Kaz Gölü restorasyonda. Ama işte biraz şöyle yürüdük, gezdik, gölü gördük. Artık çok yorulduk. Biraz da sıcak, kendimizi merkeze atmanın zamanı geldi.
Evet, ben yani bir de sabahleyin çok değişken bir hava vardı. Soğuktu, yağmur yağacak diye bir bilgi vardı hava durumunda. Yağmadı. Aksine 30 dereceyi falan gördü değil mi?
Evet çok sıcak. Hemen kendimizi merkeze atalım hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi Tokat Mevlevi Hanesi'ne geldik. Nihan Hanım, çok sakin, huzurlu bir ortam vardı burada.
Evet. Biz diyor paramparça olmuş gönülleri dikeriz, yamalarız, kendimize katarız diyor Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi. Ve kapıdaki özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın vakıflar için yapmış olduğu, vakıfları koruyanlar ve korumayanlar üzerine yapmış olduğu dua ve bedduanın bana çok tesiri oldu. Gerçekten de Kanuni Sultan Süleyman'ın o güzel duasına nail olacak şekilde korunmuş, muhafaza edilmiş ve tertemiz mis gibi kokularla Mevlevihane'yi gezdik. Ve o maneviyatı, o huzuru hem koku olarak hem doku olarak çok güzel yansıtmışlar. Tokat Belediyesi'ne ben buradan teşekkür ediyorum. Ben bu kadar güzel bir Mevlevihane görmedim, gezmedim.
Evet, evet, çok güzeldi. Evet, Tokat kebabını tatmaya geldik. Şu anda Pirhan'dayız. Enfes bir tokat kebabı bizleri bekliyor. Hadi afiyet olsun.
Her şeyi de beğenemeyiz ya. Her şeyi de beğenebilir miyiz? Her şeyi beğeniyoruz ya.
Sardım böyle.
Ömer afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yiğit afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederiz. Kebabı alıyorum. Aldım.
Kolum gelmiş.
Tuz var mı?
Ben dayanamadım valla. Çok özür dilerim. Görsel hiçbir şey yok. Şey yapamadan. Ama muhteşem kuzu etiyle acayip patlıcanı bir lezzet geçmiş, başka bir şey olmuş yani. Ya şükür özendirtmeyin insanları.
Afiyet olsun.
Hadi ya.
Tamam.
Evet.
Nasıldı Taşhan?
Taşhan çok güzel. Bir kere şehir konum olarak hem Karadeniz'e hem de İç Anadolu bölgesine sınır bölgeler olduğu için böyle iklim olarak da hem Karadeniz bölgesi iklimiyle hem de İç Anadolu bölgesi iklimine sahip. Hanı, hamamı, medresesi, ulu camisi, müzesi hepsi bir arada olan böyle toplu gezimi, ulaşımı birbirine çok kolay ve rahatlıkla gezilecek, yapılacak aktiviteleri bir arada toparlanmış bir şehir.
Evet.
Onun için çok dağılmıyorsunuz. Neydi? Sulu bir yer demiştin.
Sulu Sokak.
Sulu Sokak'tan neresiydi orası?
Eski Tokat merkezinin olduğu yer.
Eski Tokat merkezi olarak geçiyor ama gerçekten yani zamanın güzel bir merkez havasını taşıyan bir bölge.
Tokat Ulu Camii'nin, müzelerin olduğu.
Hepsi bir arada. Hamam, han, medrese, külliye, şadırvan,
Hepsi bir arada. Ben ama Taşhan'ı çok beğendim. Burada çok güzel çayınızı kahvenizi rahat böyle içiyorsunuz.
fiyat performansı.
Fiyat performans hanı. <laughs>
Yani fiyat performansı dışarıda içtiğiniz bir kahveye oranla, çaya oranla çok çok iyi. O zaman
Taşhan'dan.
herkese sevgiler.
Hoşçakalın.